Bak bunlara ne var? Bak mis gibi çevriliyorlar. Bunu bir daha çevirdim mi tamam galiba.
Evet. Melbourne'den herkese sevgiler, selamlar diyorum. Yine değişik güzel bir yere geldik. Burası Frankston'ın ortasında bir gölün etrafında yine markete geldik. Gözleme satacağız. Burası Little Beauty Market. Ve buranın insanları da gözlememizi çok seviyor. Bak ördeklerimiz, kuşlarımız falan burada gölün içinde hemen yanımızda. İşte bu da ördek işte. Şu ördek. Yabani ördek. Böyle
Türkiye'de olsa bunlar yener mi?
Tabii yener de şurada bir grup var. Yavrular da var. Yavrularını görebilirsin. Bu marketler biz 8'den önce buraya geliyoruz. 9'dan önce düzeni kuruyoruz. Sonra 9'da vatandaşlar geliyor. Herkese güzel güzel satışlar yapıyoruz. Buranın insanları çok centilmen, çok samimi, çok temiz, güzel insanlar. Öyle ki çadır sahipleri dahi birbirlerine çok yardım ediyorlar. Hediyeleşiyorlar. Böyle güzel, ilginç bir yer burası da. Buraya ayda bir geliyoruz. Dediğim gibi saat 9'da esas servis başlıyor. 2'ye kadar sürüyor. Marketler çoğunlukla öyle. 9'dan 2'ye kadar satış dönemi. 2'den sonra vatandaşlar işte ayrıldıktan sonra 15-20 dakika içinde de çadırları topluyoruz. Evimize gidiyoruz.
Saat kaçta gidiyorsunuz eve?
Saat 2'yi çeyrek geçe, 2.15'te buradan çıkış başlıyor. İşte tam hepimiz ayakta olduğumuz için tam yorulma anında, yorulma noktasında işimiz bitiyor. Biz de bu sistemi çok seviyoruz.
Pikniğe gelmiş gibi.
Böyle pikniğe gelmiş gibi oluyor. Lay lay lom şenlik şamata.
Peki burada Türk satıcılar da var mı?
Ha, Türk Türk satıcılarımız da var.
Ne satıyorlar?
Şu ileride böyle hediyelik eşyalar satıyorlar. Başka satıcılar da var. Türklerden de başka satıcılar da oluyor.
Böyle güzel bir yer. Şenlik şamata diyoruz. Bu kadar
Ne kadar kira ödüyorsunuz bir günlüğe?
bir günlük geçen sene 140'tı, bu sene yükselttiler. Bazı yerler 180, bazıları 240 oldu. Fiyatları yükseltti, bu sene yükselttiler. Koronadan dolayı herhalde yani. Evet, biz de böyle herkese sevgiler, selamlar diyorum. Ne çektiğimi görün diyorum. <laughs> İleride yavrular da var. Ördeklerin yavruları.